Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Muhammed Resul vaktindeki gerçeği görmezlikten gelen kalpleri marazlı olan kafirler ve ruhlarını durumdan duruma değiştiren o münafıklar ve bugünümüzdeki takipçileri aynı Firavun ve destekçileri onlardan önceki kafirlerin yaptıklarını yaptılar. Allah ayetlerini, işaretlerini yeterince anlayamadılar, kavrayamadılar, kulak vermediler, İnce eleyip sık dokumadılar. Böylece kendi bildikleri yoldan gittiler, biriktirdikçe biriktirdiler. Ancak değersiz amel topladılar. Böyle kuyruk oluştu. Zünüp. Allah da o kuyruklarından tuttu, onları kavi ismiyle, esmasıyla şedidül ikab, acı sona erdirdi. Şimdi 53 ve 54. ayetleri okuyacağız Enfal suresi incelemelerinden. Bismillahirrahmanirrahim. Bu konu devam ediyor. Zalike, işte böyle oldu. Bi ennallâhe, çünkü Allah lem yeku mugayyiran ni'meten en amaha ala kavmin. İşte böyle oldu. Çünkü Allah asla var edecek değildir. Mugayyiren. Şimdi burada mugayir kelimesini kökünü inceleyeceğiz. Lügate bakacağız. Mugayir kelimesinin kökü gaye ra, gayr. Beni sevenler bu tarafa, beni sevmeyenler gayrı, diğer tarafa, farklı demektir. Neyse, şimdi gayr kelimesi çeşitli anlamlarda kullanılır diyor. Birinci mana, kendisiyle herhangi bir manayı ispat etme amacı olmaksızın sadece olumsuzlamak için kullanılır.
Demek ki gayr olumsuzlamak için kullanılıyor. İkinci istisna için kullanılır. Belirsiz isme sıfat olur diyor. Üçüncüsü bir şeyin kendisi değil de bir özelliğini nefyetmek için kullanılır diyor. Dördüncüsü bir şeyin zatını nitelemek için kullanılır. Tağyir kelimesi de buradan türemiştir. Bu da birincisi bir şeyin zatının değil suretinin değişmesi anlamında kullanılır. Bakın özü değil sureti değişiyor. İkincisi de bir şeyi başka bir şeyle değiştirmek anlamında kullanılır. Şimdi buradaki mugayir kelimesi gayr kelimesinden türetilmiş bir kelimedir. Değiştirmek. Manası özü itibariyle değişiklik değil de suret itibariyle değişiklik. Şimdi ayeti lügatteki manasından yola çıkarak okuyacak olursak, zalike işte böyle oldu. Bi ennallâhe çünkü Allah lem yeku mugayyiran nimeten. Allah asla yekun edecek, var edecek değildir. Mugayir olarak, değişik olarak nimeti. Nimeti değişik bir biçimde var edecek değildir. En ameha ala kavmihi, kavmin. Bir halkın üzerine. Tekrar okuyalım bunu. Devrik okuduğumuzda biraz şey oluyor. İşte böyledir çünkü Allah asla yekün etmez, var etmez. Mugayir olarak nimeti, değişik bir şekilde var etmez nimeti verdiklerini. Kime? O nimetlendirdiği kavmin üzerine. En emeha ala kavmin. Hatta yugayyiru ma enfusihim. Hatta yugayir yani değiştirincelerine değin, yugayir oluncalarına değin ne varsa enfuslarında, kendilerinde. Şimdi burada mesele oturdu. Şöyle oturdu. Lügatteki manası itibariyle. O da neydi? Bir şeyin zatının değil de suretinin değişmesi. Mesela benim elbisem değişiyor. Saçım, sakalım değişiyor. Sürekli şekilsel olarak değişiyorum, yaşlanıyorum. Ama zatım değişmiyor. Zatım değişmiyor.
İçim değişmiyor. Zaten buradaki şey bu. Hatta diyor yugayyiru ma enfusihim. O halk, kavim kendilerini değiştirinceye değin. Şimdi bunlar ele alacak olursak ayetin bağlamından kendileri Allah ayetlerini inkar ettiler. Görmezlikten geldiler. Yaptıkları hareket Firavun hanedanının ve destekçilerinin yaptıkları gibi. Allah onlara nimeti yağdırıyordu yine. Zenginlik içinde, bolluk içinde yaşıyorlardı. Ancak buradaki nimet zatın değişmesi nimeti. Allah asla o zatı değiştirmez. Nimet verdiği kavmin üzerine. Hatta diyor o kavim kendisini değiştirinceye değin. Burada Allah'ın imtihanı yine karşımıza çıkıyor. Allah sistemi. Allah önceden bir şeyi belirlemiyor. Sadece bir karar alıyor. O da şudur. Yaratacağım, kuralları koyacağım, bekleyip göreceğim. Bakalım bunlar ne yapıyorlar? İman mı edecekler, küfür mü edecekler? İşte bu küfür edenler kendilerini değiştirmeleri gerekiyor. Bunu böyle anlıyoruz. İman edenler de eğer şu dünya hayatında memnun bir durumda değilseler kendilerinden, şu anda baktığımızda kendimizden asla memnun olamayız. Zatı ve sıfatı olarak geri durumdayız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi mugayir olarak, yugayyir olarak değiştirmemiz gerekiyor. Durup düşünmemiz gerekiyor. Biz neden bu haldeyiz? Acaba neyi eksik yaptık? Gerçekten tek hedefimiz Allah rızasını kazanmak mıdır? Eğer öyleyse bizden ne isteniyor? Ve istenilen şeyler nerededir? Hepsi bu Kur'an'dadır. Öyleyse niye kafamızı karıştırıyoruz? Basit ve görünen saydam bir şey varken neden böyle çetrefilli, detaylı, 100.000 metre saydam olmayan böyle katı şeylerle kendimizi avutmaya, öylece Allah'a yanaşacağımızı zannetmeye devam ediyoruz? Bizim de aslında bu ayete bakarak kendimizi değiştirmemiz gerekiyor. Belki öylece Allahu Teala'nın nimetleri daha farklı bir şekilde gelir bize. Ve ennallâhe semi'un alim. Ve şunu da iyi bilin ki Allah duyandır, semi olarak, bilendir, alim olarak.
Ketebi ali Firavun. İşte gidişatları böyle oldu. Bunlar zatlarını değiştirmediler. Yaptıkları yanlışların bir türlü Kur'an'a bakarak farkına varamadılar. Vellezine min kablihim. O Firavundan öncekilerin vaziyetleri de böyleydi. O Adem'den sonra gelen Nuh, Salih, Resullerin hepsinin kavimlerin yaptıkları yanlışlar gibi yaptılar. Kezzebu bi ayati rabbihim. Efendilerinin, Rablerinin ayetlerini inkar ettiler, yalanladılar. Fe ehleknâhum. Böylece biz onları helak ettik. Bi zunubihim. O biriktirip kendilerine kuyruk olan değersiz amellerinden tutup onları savurladık, helak ettik. Ve evraknâ ale Firavun. Firavun'un hanedanını da, destekçilerini de Firavun'la beraber boğduk. Ve kullu kânu zalimin. Hepsi yanlış yapan zalimler oldular. Bakın zalim Allah'a kulak vermemektir. Kendine saygısızlık etmektir. Evet, burada değişiklikten bahsettik. Allah karar alıp samimi olarak kendisini analiz edip değişmeye karar vermeyen halkı değiştirmez. O yüzden bir şey yapacaksak kendimiz yapacağız. Allah bizden bunu istiyor. Ondan sonra yardım edecek. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.